Tarih kitapları bize ne anlattı? 15 Nisan 1912 gecesi insanlığın mühendislik harikası, dünyanın en büyük, en lüks ve asla batmaz denilen gemisi Titanic, Kuzey Atlantik'in dondurucu sularında bir buzdağına çarptı. Sadece 2 saat 40 dakika sonra o devasa çelik yığını okyanusun dibini boyladı. 1500'den fazla insan dondurucu suda can verdi. Bu modern dünyanın gördüğü en büyük trajedilerden biriydi. Maalesef bize öğretilen hikaye budur. Kibir, dikkatsizlik ve kötü şansın birleşimi. Peki ya size 100 yıldır inandığımız bu hikayenin tamamen bir yalan olduğunu söyleseydim? Ya o gece batan gemi Titanic değilse? Ya o buzdağı kazası aslında kötü şansın değil, tarihin gördüğü en büyük, en soğukkanlı ve en şeytani sigorta dolandırıcılığının bir parçasıysa? Sıkı durun. İddiaya göre o gece okyanusun dibini boylayan gemi gıcır gıcır parlayan yeni Titanic değildi. O Titanic'in hurdaya çıkmış, kaza yapmış, omurgası yamulmuş ikiz kardeşi Olympic'ti. Kulağa delice geliyor biliyorum. Koskoca gemiyi nasıl değiştirirler diyorsunuz ama birazdan anlatacağım deliller ile pervane numaralarındaki uyumsuzluğu, güverte pencerelerindeki bariz farkı, JP. Morgan'ın o gemiye son dakika neden binmediğini ve batan gemiden kurtulanların bu gemi Titanic değildi fısıltılarını duyduğunuzda tüyleriniz diken diken olacak. Bugün okyanusun 4000 metre derininde yatan enkazın üzerindeki yosunları temizliyoruz ve paslı metalin altındaki gerçek isme bakıyoruz. Hazırsanız tarihin en büyük yalanını ifşa etmeye başlayalım. Hoş geldiniz. Bu karanlık teoriyi anlamak için önce sahnedeki oyuncuları ve paranın izini takip etmemiz lazım. Olayın merkezinde White Star Line şirketi var. Bu şirket okyanuslara hükmetmek ve rakibi Cunard Line'ı ezmek için devasa bir proje başlattı. Olympic sınıfı 3 gemi. Bunlar Olympic, Titanic ve Britannic olacaktı. Olympic ilk üretilen gemiydi. Denize indirildi. Büyük bir şaşa ile seferlere başladı. Titanic ise o sırada tersanede hala yapım aşamasındaydı. Ancak 1911 yılında Titanic faciasından yaklaşık bir yıl önce şirketin amiral gemisi Olympic çok ciddi bir kaza geçirdi. Bir İngiliz savaş gemisi olan HMS Hawke ile çarpıştı. Bu sıradan bir sürtünme değildi. Olympic'in gövdesinde devasa bir delik açılmıştı. Ana omurgası yamulmuştu ve en önemlisi pervanesi parçalanmıştı. Gemi zar zor Belfast limanına çekildi ve işte White Star Line şirketinin kabusu burada başladı. Yapılan mahkeme incelemelerinde suçlu tarafın Olympic olduğu belirlendi. Bu şirket için bir idam fermanıydı. Çünkü suçlu oldukları için sigorta şirketi hasarın tek bir kuruşunu bile ödemeyi reddetti. Hasar o kadar büyüktü ki gemiyi tamir etmek şirketi iflasa sürükleyebilirdi. Ama tamir etmezlerse de ellerindeki en büyük yatırım çöp olacaktı. Şirket tam bir Çıkmazdaydı. Kasaları boşalmak üzereydi. İflas bayrağı kapıdaydı. İşte tam bu noktada şirketin sahibi ve finansal dehası ünlü banker J.P. Morgan'ın aklına şeytani bir kurtuluş planı geldiği iddia ediliyor. Plan basitti ama korkunçtu. Hasarlı, tamiri imkansız ve sigortadan para getirmeyen eski gemi Olympic'i makyajlayıp Titanic'le yutturmak ve tersanede duran yeni sağlam olan gerçek Titanic'i ise Olympic adıyla boyayıp seferlere devam ettirmek. Sonra ne mi olacaktı? Sahte Titanic yani hasarlı Olympic okyanusun ortasında planlı bir kaza yapıp batacak ve şirket yeni gemi battı diyerek sigorta şirketinden devasal bir tazminat alacaktı. Hem batık bir yatırımdan kurtulacaklar hem de ceplerine milyonlarca dolar girecekti. Tek sorun gemideki yolculardı. Koskoca gemileri nasıl değiştirecekler kimse anlamaz mı sorusu en sık sorulan sorudur. Aslında sandığınızdan çok daha kolaydı. Olympic ve Titanic ikiz kardeş gibiydi. Aynı teknik çizimlerle yapılmışlardı. Boyları, kiloları, bacaları dışarıdan bakıldığında onları uzman bir göz bile ayırt edemezdi. Tek farkları iç dekorasyondaki bazı detaylar ve isimleriydi. Kaza geçiren Olympic tamir için Belfast tersanesine çekildi. Tesadüfe bakın ki o sırada yapımı bitmek üzere olan Titanic de yanındaydı. İki dev gemi aylarca yan yana durdu. Tersane kayıtlarına ve o dönem orada çalışan işçilerin fısıltılarına göre bu süre zarfında gemilerin olduğu bölüme giriş ve çıkışlar yasaklandı ve hummalı gizli bir çalışma yürütüldü. Yapmaları gereken tek şey şuydu: Can kurtaran sandallarını, can yeleklerini, üzerinde geminin adının yazdığı tabak çanakları ve geminin burnundaki isim levhasını değiştirmek. Hasarlı Olympic'e alelacele Titanic'in halıları serildi. Yeni mobilyaları taşındı. Gerçek Titanic ise sessiz sedasız Olympic adıyla boyanıp yıllarca denizlerde gezmeye devam etti. Hatta 1935 yılına kadar hizmet verdi. Ama kusursuz cinayet yoktur. Şeytan ayrıntıda gizlidir. Aceleyle yapılan bu değişimde çok büyük fiziksel bir ipucu unuttular. Ve bu ipucu bugün elimizdeki en büyük kanıt. Elinize bir büyüteç alın ve Titanic'in ilk yapıldığı zamandaki inşaat halindeki fotoğrafları ile ilk seferine çıktı yani battığı günkü fotoğrafları yan yana koyun. Çok bariz bir mimari fark göreceksiniz. C güvertesindeki pencereler. Burası geminin kimliğidir. Gerçek Titanic inşa edilirken çekilen fotoğraflarda C güvertesindeki pencerelerin aralıklarının düzensiz olduğu ve sayısının 14 olduğu görülüyor. Bu Titanic'in orijinal tasarımıydı. Ancak kardeşi Olympic'te bu pencereler düzenli aralıklarla dizilmişti ve sayısı 16 idi. Ve şimdi sıkı durun. Titanic'in ilk seferine çıkarken yani Southampton limanından ayrılırken çekilen o meşhur hepimizin bildiği fotoğraflarda C güvertesinde kaç pencere var biliyor musunuz? 16 ve pencereler düzenli, tıpkı Olympic gibi.
Yani inşa halindeki gemiyle sefere çıkan gemi fiziksel olarak farklıydı. Bir geminin pencere sayısı denize indikten sonra neden değişsin? Sadece pencerelerde değil, Olympic çarpışmadan sonra omurgası yamulduğu için kalıcı olarak hafifçe sola yatık, yani sancak tarafına yatık duruyordu. Ve ne hikmetse gıcır gıcır 0 kilometre Titanic limandan ayrılırken de hafifçe sola yatıktı. Yolcular bile bunu fark etmişti. Yeni bir gemi neden yatsın? Cevap basit. Çünkü o yeni değildi. O omurgası hasarlı Olympic'ti. Enkaz bulunduktan sonra ortaya çıkan bir diğer şok edici detay ise pervanelerdi. Titanic'in tersane üretim numarası 401, Olympic'in numarası ise 400'dü. Yani Titanic'in her parçasında 401 yazmalıydı. Ancak enkazdan çıkarılan bazı parçalarda ve pervanenin bir kısmında 401 numarasının olduğu görüldü. Bu teoriyi çürütüyor gibi dursa da aslında daha karanlık bir gerçeği işaret ediyor olabilir. Olympic kazasında pervanesi parçalanmıştı. Şirket hasarlı Olympic'i tamir ederken o sırada yapım aşamasında olan Titanic'in 401 numaralı pervanesini söküp Olympic'e takmış olabilir mi? Yani batan geminin gövdesi 400 Olympic ama pervanesi 401 Titanic miydi? Bu Frankenstein gibi birleştirilmiş bir gemi miydi? Gelelim işin en şüpheli, en insani kısmına. Bu geminin sahibi, finansörü ve bu planın mimarı olduğu iddia edilen j.p. Morgan, Titanic'in o şaşalı ilk seferinde en lüks kamarada kalacaktı. Biletleri hazırdı. Özel eşyaları ve bavulları gemiye yüklenmişti. Ancak geminin kalkmasına saatler kala Morgan aniden kendini iyi hissetmediğini ve hasta olduğunu söyleyerek seyahatini iptal etti. Bavullarını indirtti ve gemiye binmedi. Hasta olduğunu söyleyen Morgan sadece birkaç gün sonra Fransa'da gayet sağlıklı, neşeli bir şekilde metresiyle tatil yaparken görüntülendi. Sadece Morgan'da değil, Morgan'ın yakın iş ortağı sanayici Henry Clay Frick, Baron van der Tilt ve birkaç zengin iş adamı daha son anda hiçbir mazeret göstermeden biletlerini iptal ettiler. Acaba bu şanslı elitler o geminin asla New York'a varamayacağını biliyor muydu? Yoksa onlara o gemiye binmeyin diyen bir fısıltı mı gelmişti? Peki plan neydi? Şirket gerçekten 1500 masum insanı, kadınları ve çocukları öldürmek mi istiyordu? Aslında tabii ki hayır. Teoriye göre plan gemiyi batırmak ama yolcuları kurtarmaktı. Böylece hem sigorta parasını alacaklar hem de kahraman olacaklardı. Kimse ölmeyecekti. İşte tam burada sahneye SS Californian gemisi çıkıyor. Titanic batarken ona çok yakın bir mesafede sadece 10-20 mil ötede duran, ışıkları görünen ama tüm yardım çağrılarına rağmen yerinden kıpırdamayan o gizemli gemi. İddiaya göre Californian batırılacak sahte Titanic'in yolcularını kurtarmak için oraya şirketin sahibi j.p. Morgan tarafından özel olarak gönderilmişti.
Kaza planlanan yerde olacaktı. Californian hemen yanaşacak ve yolcuları alacaktı. California'nın yükü yoktu. Sadece kömür ve battaniyelerle doluydu. Neden bir gemi sadece battaniye taşır? Ama o gece hesapta olmayan bir şey oldu. Gemi rotayı şaşırdı veya planlanan koordinattan önce buzdağına çarptı. Ya da bilerek çarptırıldı ama yanlış yerde. Californian gemisi Titanic'in attığı beyaz fişekleri gördü. Kaptan Stanley Lord, bunlar acil durum fişeği, kırmızı fişekler değil, kutlama fişeği, beyaz fişekler bunlar diyerek yardıma gitmedi. Bu bir iletişim hatası mıydı yoksa kaptan bilerek mi bekledi? Sonuç buz gibi sulara gömülen 1500 can oldu. Kurtarma planı fiyaskoyla sonuçlanmıştı. Faciadan sağ kurtulan bazı mürettebat üyelerinin ifadeleri de bu teoriyi destekler nitelikte. Özellikle gemide çalışan ateşçilerden bazılarının gemi daha limandan ayrılmadan önce kendi aralarında bu gemi su alıyor, bu gemi batacak diye konuştukları söylenir. Hatta geminin sahibi White Star Line faciadan sonra hayatta kalan mürettebatları apar topar İngiltere'ye geri getirmiş ve onları haftalarca bir otelde dış dünyadan izole şekilde tutmuştur. İddiaya göre bu süre zarfında sus payı ödendi veya tehdit edildiler. Eğer konuşursanız bir daha asla denizcilik yapamazsınız denildi. Yıllar sonra 1985'te Robert Ballard Titanic'in enkazını bulduğunda dünya heyecanlandı. Ancak komplo teorisyenleri için asıl bomba enkazdan gelen yüksek çözünürlüklü görüntülerle patladı. Geminin burnunda Titanic yazan metal levhalar zamanla paslanmış ve dökülmüştü. Ve bazı araştırmacılar dökülen harflerin altında metalin üzerine kazınmış başka harf izleri gördüklerini iddia ettiler. Özellikle M ve P harfleri. Titanic kelimesinde M ve P harfleri yoktur ama Olympic kelimesinde var. Acaba okyanusun tuzu 100 yıl sonra boyaları söküp bize gerçeği mi gösteriyordu? Bugün White Star Line şirketi yok. JP Morgan ve o dönemin tüm tanıkları öldü. Sırlarıyla birlikte gömüldüler. Ama ortada duran inkar edilemez gerçekler var. Sigorta parası alamayan hasarlı bir gemi, iflasın eşiğindeki bir şirket, birbirinin aynısı iki gemi, değişen pencere sayıları, son anda gemiye binmekten vazgeçen, bavulunu indiren patronlar. Sizce hangisi daha mantıklı? Dünyanın en sağlam gemisinin en tecrübeli kaptan yönetiminde dümdüz bir denizde ilk seferinde batması mı, yoksa paranın ve gücün tarihi yeniden yazmak için 1500 kişiyi kurban etmesi mi? Eğer bu videoda anlattıklarım zihninizde bir şüphe tohumu ektiyse okyanusun dibindeki o enkaza bir kez daha bakın. Çünkü baktığınız şey bir mezarlık olabilir ama adı Titanic olmayabilir. Bu tarz derin araştırmaların, örtbas edilen olayların ve tavşan deliği videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Sizce batan gemi hangisiydi? Titanic mi, Olympic mi? Gerçeğin izinden ayrılmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.